Her anne babanın hayali, sorumluluk sahibi bir çocuk yetiştirmektir. Peki ya bu sorumluluklar, çocuğunuzun omuzlarına fazla gelmeye başlarsa? Ailelerin iyi niyetli geleceğe hazırlama çabası veya bazen farkında olmadan çocuğa yaşından büyük roller biçmesi, ebeveynleştirme, onların omuzlarına taşıyamayacakları kadar ağır bir yük bindirebilir. Bu durum, yetişkinlerde gördüğümüz tükenmişlik sendromunun bir benzerini çocukların da yaşamasına neden olabilir. İşte o zaman çocukluk çağı tükenmişliği dediğimiz tehlike kapıyı çalar. Gelin, bu görünmez yükün belirtileri nelermiş birlikte bakalım. Günümüz dünyasında çocuklar, yoğun ders programları, bitmek bilmeyen sınavlar, sayısız kurs ve aktivite ile adeta küçük birer yetişkin gibi yaşıyorlar. Genellikle birden fazlası bir arada görülür ve çocuğun genel ruh halinde belirgin bir olumsuz değişim gözlemlenir. Normalde onu üzmeyecek şeylere ağlar veya öfkelenir. Sabırsız ve gergindir. Çocuğun fazla sorumluluk yüklenmesi, onun sağlıklı gelişimini engelleyen, oyun ve keşif dolu çocukluğunu çalan ciddi bir durumdur. Ebeveynlerin bu durumu erken fark etmesi ve önlem alması kritik öneme sahiptir. Fazla sorumluluk yüklenmiş ve tükenmişlik yaşayan çocuklarda görülen belirtiler, bu belirtiler çocuğun yaşına ve mizacına göre değişiklik gösterebilir. Canım istemiyor, sıkıcı gibi ifadeler kullanır. Birinci duygusal belirtiler sürekli yorgunluk ve enerji düşüklüğü, çok yoruldum cümlesini sık sık duymaya başlarsınız. Eskiden keyifle yaptığı aktivitelere karşı isteksiz ve enerjisizdir. Aşırı sinirlilik ve tahammülsüzlük, en küçük sorunlara bile büyük tepkiler verir. Motivasyon kaybı ve isteksizlik, okula, derslere veya daha önce sevdiği hobilere karşı belirgin bir ilgisizlik başlar. Kaygı ve endişe artışı, özellikle sorumlulukları, sınavlar, ödevler, performans gerektiren aktiviteler hakkında yoğun kaygı yaşar. Başarısız olma korkusu baskındır. Çevresinde olup bitene karşı kayıtsız, donuk ve mesafeli bir tavır sergileyebilir. Duygusal küntleşme ve içe kapanma, bazı çocuklar ise tam tersi, duygularını göstermemeye başlar. İkinci fiziksel belirtiler kendi çocukluğunu yaşamak yerine bir yetişkin rolü üstlenir. Vücut, ruhsal yorgunluğu fiziksel sinyallerle dışa vurur. Nedeni belirsiz ağrılar, sık sık tekrarlayan baş, karın veya kas ağrılarından şikayet eder. Doktor muayenelerinde genellikle fizyolojik bir neden bulunamaz. Uyku problemleri, uykuya dalmakta zorlanma, gece sık sık uyanma, kabuslar görme veya tam tersi, sürekli uyuma isteği görülebilir. İştah değişiklikleri, iştahında belirgin bir azalma veya aşırı yeme eğilimi başlayabilir. Bağışıklık sisteminin zayıflaması, vücut direnci düştüğü için daha sık hasta olur. Üçüncü davranışsal ve sosyal belirtiler. Son zamanlarda çok yorgun ve mutsuz görünüyorsun, bir şeyler seni zorluyor mu, gibi bir başlangıç yapabilirsiniz. Bu programda serbest oyun oynamaya, dinlenmeye ve hiçbir şey yapmamaya ne kadar vakti kalıyor? Unutmayın, çocukların en temel ihtiyacı ve işi oyundur.
Sosyal geri çekilme, arkadaşlarıyla görüşmekten, dışarı çıkmaktan veya sosyal aktivitelere katılmaktan kaçınır. Yalnız kalmayı tercih eder. İstemediği bir aktiviteyi bırakmasına izin verin. Bu, ona kendi sınırlarını korumayı öğretir. Sorumluluklardan kaçma, eskiden yerine getirdiği görevleri, ödev yapmak, odasını toplamak, artık yapmamaya, ertelemeye veya unutmaya başlar. Bu, tembellikten değil, tükenmişlikten kaynaklanır. Hata yapmanın öğrenmenin bir parçası olduğu konusunda ona model olun. Aşırı mükemmeliyetçilik veya tam tersi, ya her şeyin kusursuz olması için kendini paralar ve en ufak hatada büyük hayal kırıklığı yaşar ya da nasılsa başaramayacağım diyerek tamamen pes eder. Ebeveynleştirme, parentifikasyon davranışları, kardeşlerinin tüm sorumluluğunu üstlenir, anne veya babasının sırdaşı olur, evin maddi veya manevi dertleriyle aşırı ilgili davranır. Tükenmişlik, altta yatan depresyon veya kaygı bozukluğu gibi durumların bir belirtisi olabilir. Bu yolda kendinize ve çocuğunuza şefkat göstermeyi ihmal etmeyin. Dördüncü akademik belirtiler dikkat ve konsantrasyon güçlüğü, ders dinlemekte, odaklanmakta ve ödevlerini tamamlamakta zorlanır. Unutkanlık belirgin şekilde artar. Okul başarısında düşüş, genellikle başarılı bir öğrenci olmasına rağmen notlarında ani ve belirgin bir düşüş yaşanır. Okul reddi, okula gitmek istemediğini söyleyebilir veya sabahları okula gitmemek için çeşitli fiziksel şikayetler, mide bulantısı, baş ağrısı, öne sürebilir. Ebeveynler ne yapmalı? Eğer çocuğunuzda bu belirtilerin birçoğunu gözlemliyorsanız, durumu görmezden gelmemelisiniz. Durumu kabul edin ve çocuğunuzla konuşun. Onu yargılamadan, sadece ne hissettiğini anlamaya çalışarak konuşun. Programını gözden geçirin. Çocuğunuzun bir haftalık programına bakın. Ders, kurs, ödev, aktivite. Hayır demeyi öğretin ve alan açın. Her aktiviteye katılmak, her kursta başarılı olmak zorunda olmadığını ona anlatın. Oyun ve eğlenceye vakit yaratın. Tüm ailenin birlikte olduğu, hiçbir sorumluluğun konuşulmadığı, sadece eğlenmeye odaklı zamanlar yaratın. Bu, üzerindeki baskıyı azaltacaktır. Mükemmeliyetçiliği törpüleyin. Başarının sadece yüksek notlar olmadığını, çabanın ve denemenin de çok değerli olduğunu ona anlatın. Profesyonel destek alın. Eğer durum kontrolden çıkmışsa, belirtiler ağırlaşmışsa ve kendi çabalarınız yetersiz kalıyorsa bir çocuk ve ergen psikoloğundan veya pedagogdan destek almak en doğru adımdır. Unutmayın, ebeveynlik bir varış noktası değil, bir yolculuktur.